Herkese merhabalar. Haftanın ikinci işlem günü. Piyasalar bir taraftan ABD'de borçlanma tavanına ilişkin gündemi takip ederken bir taraftan Çin'de açıklanan verileri izledi. Japon Nikkei endeksi %1'e yakın kazanım sağlarken Hong Kong endeksi %0,4 yükseliş sağladı. Şangay endeksi dünün kapanış seviyelerine yakın seyretti. ABD endeks vadelileri Asya seansında sınırlı baskı görürken ABD 10 yıllık tahvil faizi %3,48 bölgesinde yoğunlaştı. Dolar endeksi dün baskılanmasının ardından Asya seansında sakin seyretti. Çin'de Nisan ayında sabit varlık yatırımları %4,7, sanayi üretimi %5,6 ve perakende satışlar %18,4 artış gösterdi. Tüm bu rakamlar piyasa beklentisi altında kalsa da sabit varlık yatırımları dışında Mart ayı rakamlarına göre ilerleme kat edildiği de görüldü. ABD'de ise Başkan Biden ile Temsilciler Meclisi Başkanı arasındaki görüşme bekleniyor. Görüşme öncesi piyasalar konuyla ilgili ilerleme sağlanacağı iyimserliği göstermişti. Herkese bol şanslar.